Hiç yanıt vermediler.
Sen şimdi bizde kaynatmıyorsun değil mi?
Yok.
Gerçek bir DEAŞ'lısın sen yani.
Kimliğiniz var mı sizin?
Ne, kimliğin var mı senin?
Kimliğim yok.
Allah Allah.
YPG'ler çocukları yaktı.
Hiç gördün mü onları?
Oo. Hepsini
Savaştın mı onlarla?
Kurşun yarası falan var mı?
10 tane indir. Kurşun yarası
Oğlum sen nasıl Türkçe konuşuyorsun lan?
Tankın içindeyim.
Benden iyi Türkçe konuşuyorsun lan sen. Bak nasıl gülüyor. Gülme oğlum, sana gülmeyi yasaklıyorum.
Tüfeğini bir göster de bakayım bir tüfeği.
He la. Tüfeğe bir bakayım tüfeğe. Köyde kalıyor la bu.
Köyde mi?
He.
Amına koyayım, tavandan belli la.
He.
Hiç dam görmesek.
Tamam.
Mertekleri
Şeydeyim ya, gece kondudayım.
Tamam işte ya.
atmışsınız amına.
Köyün gece kondusundasın.
Köyün gece kondusu mu oluyor?
Modern menter mertek la.
Yeni doğanda mısın amına koyayım?
Köyün gece kondusu mu oluyor?
Olmuyor mu? Köyde ne oluyor?
Köyde gece kondu var.
Bak bu ne, bak bu ne?
Seni birazdan almaya geliyoruz, bekle orada.
Bu ne?
Tamam.
Gördün değil mi bak? İyi bak.
Ha. Siz de kişi mi sandın?
He?
He?
Dur bir çek.
Şey mi sandınız siz de?
Ne mi sandınız?
Neymiş sandın? E ne bak, yüzünü niye açmıyorsun madem? Madem o kadar delikanlısın yüzünü niye açmıyorsun?
Neden mi?
Madem öyle şey mi sandınız diyorsun, niye delikanlı gibi yüzünü açmıyorsun? E ne bak, yüzünü niye açmıyorsun madem? Madem o kadar delikanlısın yüzünü niye açmıyorsun?
Neden mi?
Madem öyle şey mi sandınız diyorsun, niye delikanlı gibi yüzünü açmıyorsun?
Hemen açayım.
E aç.
Aç bakayım. Seni evden aldırırım birazdan. Sen bekle.
Tamam.
Senin konumundan bulduram da görsen.
Aç hadi yüzünü aç.
Peki ben daha açtı olabilir miyim?
Olamaz mısın? Daha önce açtığım diye itiraf ediyordun oğlum. Niye madem kaynatıyorsun?
Bak. Nasıl biliyor musun?
Neysen nesin oğlum, elinde tüfek, suratın kapalı.
Şimdi...
Sen şu anda terörist modundasın.
Aynen.
Bu mu?
Yok.
Aynen.
O ne?
Bu oyuncak kardeşim ya.
Oğlum yüzünü niye açmıyorsun?
Şarjörü çıkar bakacağım, çıkar.
Aha hemen.
Çıkar şarjörü.
Oğlum şarjörden tanıyamam ki onu.
Tanırız emmi, sen rahat ol. Rahat ol.
Evet.
Görek gözükmüyor, gözükmüyor. Az uzaktan göster ha. Şu efekti bir normal alsan o efekti.
Bir dakika.
Normal al efekti.
Bir dakika. Tamam, tamam.
Tamam, sen yüzünü aç bakayım, yüzünü.
Yüzünü niye açmıyorsun yüzünü? Siktir et şimdi şarjörü marjörü.
Oyuncak. Oyuncak lan.
Şarjörü marjörü siktir et.
Yüzümü?
Yüzünü niye açmıyorsun?
Aç yüzünü, aç sen.
Tamam bir dakika.
Ya.
<laughs>
Yarrağının önünden.